Hepinize merhabalar. Bugün Demas'tayız. Polis abinin yanından geçiyoruz. Şurada bisiklet var. Arkadaşlar yani bir tane bisiklet var. Çok güneş var. Orada kum var. Şurada da bisiklet var. Şuranın kalabalıklığına bakar mısınız? Bu ne yani? Daha hala birileri geliyor. Ana paylanço. Paylanço. Orada bakın. Paylanço. Şurada birinin ayağı kırılmış. Elektrikli scooter. Ay elektrikli bisiklet. Elektrikli scooter diyorum ya. Yani az önce denize girdim. Deniz anası yaktı. Acayip yaktı ama tam da şuramı ellemesi bile acıyor arkadaşlar. Yani deniz anası yaktı. O kadar video atmaya çalışıyorum. Bir de hastayım, denize girdim. O ne ya? Aa, acayip yanıyor. Şaka sanmayın bak. Ekmek Kur'an çarpsın. Kur'an-ı Kerim olsun ki. Yemin ederim ki yanıyor. Yanıyor. Merhaba arkadaşlar, ben Çeki Çaka. Zamanı gelince tam bir şaka. Arkadaşlar yani ne diyeceğimi bilmiyorum. Can kurtaranlar şu tarafta, o tarafta. Orada kulübe var bakın. Bugün babam belediyede çalıştığı için Demas'ta beni de götür dedim. Hem video falan çekelim dedim. Hem de bir denize gireyim dedim. İyi oldu. Ferahladım. Yani Tövbe tövbe. Kum yapıyoruz. Gözüküyor mu? Hep ayağım kum oldu ya. Arkadaşlar çaktırmayın. Sen bana el hareket... El kol mu yapıyorsun sen bana? Ne? Ne? Ne var? Tövbe. O elini ben kırarım, böyle yapıyor ya. O elini kırarım ben senin. Allah Allah. Artık kapatıyorum videoyu. Ya da kapatmayayım. Oturduğum yere gideyim. Orada kapatırım. Arkadaşlar bir daha söyleyeyim. Bir abone olup bildirimleri açıp like atar mısınız? Bugün 3 defa söyledim. 3. Çok şey değil. Vallahi değil. Arkadaşlar çok kalabalık, çok ses var. Şu an oturduğum yere yöneliyorum. Unuttum oturduğum yeri.
Tamam geliyoruz. Geliyoruz geliyoruz, merdivenden indik.
Yani arkadaşlar artık kapatıyorum. Bekleyin oturayım. Hemen. Sonra videoyu kapatırım. <clears throat> Kapatalım artık videoyu yani. 6 dakikadan beri sizleyim. Videoyu Artık kapatıyorum arkadaşlar. Hadi hepinize görüşürüz.